Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca bir endekslere bakalım. Biraz geciktik ama bugünü boş geçmek istemedim. Bugün biraz farklılık yapıp BIST yüzle başlamak istiyorum. Dün akşam seçim sonuçlarını aldık ve mevcut iktidar tekrar seçimleri kazandı. Bu seçim süreci bir belirsizlik içeriyordu. Bu belirsizlik ortadan kalktığı için de güçlü bir alım süreci takip ediyoruz. Burada yukarıda dört bin yedi yüz önemli bir direnç bölgemiz olacak demiştik. Şu son arz kadar arzdan daha güçlü bir talep gelirse ancak yükselişler başlar demiştik. dört bin yedi yüzlerin üstünde bir kapanış alıyoruz. Şu an içinde yukarıda takip edeceğimiz dört bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz yetmiş beş direncimiz var. dört bin dokuz yüz yetmiş beş üstü hareketler bu sefer de karşımıza beş bin iki yüz ve beş bin üç yüz direnç bölgesini getirecek. İşte burası bizim için esas çok kritik bir bölge olacak. beş bin üç yüzün kırılması demek, bakın şurada bir üçgen formasyonumuz, hatta kamada diyebiliriz buna. Bir formasyonu da tetiklemiş olacak. beş bin üç yüzün kırılması minimum şu üçgenin yüksekliği kadar bir yükseliş getirecektir. Bu da altı bin beş yüzlere doğru bir yükselişin tetiklendiği anlamına gelecek. Ancak bu süreç içerisinde beş bin yedi yüz de çok kritik bir bölge. Burada bir çift tepe yapıp da tekrar satışa da dönebilir. O nedenle önümüzdeki kısa vadede takip edeceğimiz dirençler dört bin dokuz yüz yetmiş beş, beş bin üç yüz. beş bin üç yüz geçilecek olursa orta uzun vadede takip edeceğimiz ilk direnç bölgemiz beş bin yedi yüz ve bunun da üstünde altı bin beş yüzlere kadar bir yükseliş gelebilir. Ancak şöyle daha da geriden dönüp baktığımızda üç binlerden başlayan bir yükseliş süreci vardı. Bu analize bu yükselişi de dahil ettiğimizde bu sefer burada bir flama oluşabileceğinden bahsediyoruz. Bu flama formasyonu da yukarıda gene beş bin üç yüz kırıldığı takdirde ve beş bin yedi yüzde çift tepe yapmak yerine yükselişe devam edecek olursa yedi bin beş yüzlere kadar bir yükseliş ihtimalini gündeme getirir. Ancak tekrar hatırlatıyorum, öncelikle dört bin dokuz yüz yetmiş beş sonrasında beş bin üç yüzün mutlaka kırılması ve beş bin yedi yüzde çift tepe formasyonunun oluşmaması gerekiyor. beş bin yedi yüz üstünde de güçlü alımları görüyor olmamız gerekiyor. Ancak o takdirde altı bin beş yüz ve yedi bin beş yüz hedeflerini konuşabiliriz. Tabii şimdi başka bir konuda bu borsadaki bu yükselişin herhangi bir temel nedeni var mı? Yani ülkede ekonomi çok iyi gidiyor da mı borsada böyle bir yükseliş söz konusu olabilir? Elbette ki değil. Ancak yerli yatırımcının dolar Türk lirasına gitmesinin önünü kesmek için yapabilecekleri tek şey borsayı yükseltmek olacak. Bunu da ne kadar sürdürürler bilemiyorum.
Sonuçta geçtiğimiz yıllarda gördük ki mevcut hükümet ekonomi bilimini, ekonominin matematiğini çok da önemseyen bir e, hükümet değil. O nedenle ne gibi önlemler almaya çalışırlar, ne gibi adımlar atarlar bunu öngörebilmemiz mümkün değil. Sonuçta doları baskılayabilmek için dolara ihtiyaçları var. Fakat borsayı yükseltmek için e, Türk lirasına ihtiyaçları var. E, onun da matbaası zaten ellerinde. Dolayısıyla borsayı yükseltmek çok problem olmayacaktır onlar için. Ancak burada şunu da hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Bakın burada uzun zamandır takip ettiğimiz yabancı takas oranında ciddi bir düşüş var. Borsa yukarıda tutunmaya devam ettiği süreç içerisinde sürekli yabancının satış yaptığını görüyoruz. Burada bu satışların devam etmesi de gene sıkıntı yaratacaktır. Çünkü borsadan çıkan yabancı dolar alıp ülkeden çıkmaya kalktığında bu sefer doların kontrol kaybı borsada yerli yatırımcının da satışlarını tetikleyebilir. O nedenle evet, teknik açıdan baktığımızda altı bin beş yüzler, yedi bin beş yüzler görülüyor. Ancak bunu destekleyen şu an için elimizde temel hiçbir veri yok. Hatta çok ciddi miktarda yabancı çıkışını da görüyoruz. Size şunu da söyleyebilirler. Yabancının yüzde yirmi yedilik bir yabancı payının borsadan çıkması borsanın düşüşünü tetikleyecek bir oran değildir diye e, tarif edenler olacaktır. Doğrudur. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. Bu yüzde yirmi yedilik yabancı eşit oranda borsaya dağılmış değil. Bazı hisse senetlerinde yüzde altmışlık yetmişlik yabancı payı var. Dolayısıyla evet, endeksi yüzde yirmi yedilik bir çıkış çok fazla etkilemese de bazı hisse senetlerinde yüzde altmışlık yetmişlik satışlar çok sert düşüşleri getirebilir. O nedenle elinizde bulundurduğunuz hisse senedinde yabancı oranını biliyor olmanız lazım. Dolayısıyla takas analizi yapabiliyor olmanız lazım. Çok kritik bir süreçten geçtiğimizi düşünüyorum. Hisse senedi seçerken çok dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Şimdi buradan bir yurt dışına bakalım. S and P ile başlayacağım her zamanki gibi. S and P'de yukarıda dört bin yüz yetmiş bir önemli bir direnç bölgemiz demiştik. Kırılımı alımları güçlendirebilir fakat yukarıda dört bin iki yüz yedi ve dört bin iki yüz yirmi altı çok önemli bölgeler dedik ve şu an için dört bin iki yüz yirmi altının da üstüne attığı bir süreci takip ediyoruz. Ancak bu harekette bakın daha henüz kalıcı olamadı. Dolayısıyla burada bir çift tepe ihtimali gündemde. Ancak dört bin iki yüz yirmi altı üstüne yerleşecek olursa burada gene yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Aşağıda ise ilk destek bölgemiz dört bin yüz doksan beş dört bin iki yüz üç seviyesi. Burada S and P'nin satışa dönmüş olabileceğini söyleyebilmemiz için de aşağıda öncelikle dört bin yüz elli beşin kırıldığını görmemiz gerekiyor. Burada dört bin yüz elli beş neden çok önemli? Şuradaki bu dört bin yüz yetmiş bir direnci geçilmeden önce destek bulduğu ve, e, satışların derinleştiği, güç topladığı bir süreç yaşandı. Bu da dört bin yüz elli beşten destek bulup yükselişine devam etti. Dolayısıyla şu Talepten daha güçlü bir arz gelecek olursa ve dört bin yüz elli beşin altına inecek olursa burada satışların derinleştiği gene bir süreci takip ederiz. Ve bu sefer de şu destek bölgesi bakın çok önemli olacak. dört bin yüz on üç. dört bin yüz on üçün kırılması da şuradaki çift tepenin teyidi anlamına gelecektir. Ancak yukarıda dört bin yüz doksan beş üstünde kalıcı olup dört bin iki yüz yirmi altının geçilmesiyle de yükselişlerin devam ettiği bir süreci takip ederiz. Buradan DAX'a geçelim. DAX'ta S and P'de o gördüğümüz yükselişi henüz göremiyoruz. Yukarıda on altı bin seksen on altı bin kırk direncimiz vardı. Bu bölge şu an için çalışmış durumda. Aşağıda takip edeceğimiz destek on beş bin dokuz yüz kırk yedi. on beş bin dokuz yüz elli altında burada kalıcı olmaya başlarsa yine satışa döndüğünü DAX'ın söyleriz. Bu da bize şu son düşüşün bir tepkisini verdiğimizi ve tekrar piyasanın satışa döndüğünü, aşağıda da on beş bin yedi yüz elli üçün kırılacağı bir süreci takip edeceğimizi gösterir. Ancak yukarıda on altı bin seksen üstüne atarsak da on altı bin on beş karşımıza çıkacak. on altı bin on beş üstü kapanışlar şu yatay bandın tekrar fiyatlandığını ve yükselişlerin devam ettiğini gösterecek. Uzun lafın kısası yukarıda on altı bin yüz elli beş kırılacak olursa yükseliş, aşağıda ise on beş bin dokuz yüz kırk yedi kırılacak olursa düşüşlerin devamını bekliyor olacağız. Buradan Nasdaq'a geçelim son olarak. Şimdi Nasdaq günlük grafiklerden öncelikle bir bakmak istiyorum. Nasdaq'ta on altı bin yedi yüz altmış dörtlerden başlayan beş dalgalık bir düşüş süreci yaşandı. Şu an içinde bu düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini geri almış durumda. Gene geçmişten gelen önemli bir direnç bölgemiz var. on dört bin üç yüz kırk iki, on dört bin yüz yetmiş dört. Burada on dört bin üç yüz kırk iki üstü kalıcı olduğu takdirde bunu hatta on dört bin üç yüz elli diyelim. Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini de dahil edelim. on dört bin üç yüz elli üstünde kalıcı olduğu takdirde şu düşüşün bakın ikinci dalga direncine kadar yükselişler devam edebilir. on beş bin iki yüz altmış beş on beş bin bölgesi. Bu on dört bin üç yüz elli çok kritik olacak. Şu düşüşün düzeltmesinden daha güçlü bir alımın geldiği süreci bize gösteriyor olacak. Aksi takdirde şu düşüşün bir tepkisini verdik ve tekrar piyasa satışa döndü diyebileceğimiz bir süreç de yaşanabilir. O nedenle bugün on dört bin üç yüz elli üstünde kalıcı oluyor muyuz? Bunu takip ediyor olacağız. Evet, endekslerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.